Herkese selam arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkamda görmüş olduğunuz gibi çok farklı bir kadroyla sizlerleyiz. Zaten daha önceden babalarımızla maç yapmıştık. Cengiz'den babası olmuştu, ben babam olmuştuk. Şimdi tam tersi. Ben, Umut abi, Cengiz ve babalarımıza karşı burada maç yapacağız. Bizim çocuklar da burada, bana çocukları çekebilirsin. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün iddialı mısınız? Bizi yener misiniz? Ben merak ediyorum görüşlerini.
Evet, siz yokken biz vardık.
Doğru söylüyor.
O yüzden yenebiliriz sizi.
Sana bir de küçükken Messi diyorlarmış sana.
Evet, evet.
Cidden mi bu arada?
Evet, öyle bir lakap taktılar.
Zaten baba da kefen gibi giymiş. <laughs> Baba bizi alır mısınız? İddialı mısınız? Siz biraz bu arada güçlüsünüz. Biz size güç takım verdik yani.
Bakacağız, oynayacağız, bakacağız. Şimdi büyük konuşuruz, yeniliriz, olmaz.
Umut abi de burada <laughs> son maçta beraber penaltı kaçırdık.
Kanka siz oraları söyleme. Kaçırmadık. Dikkatimizi dağıttılar. Buradan Berkcan Güven'e söylüyorum. Öyle lavuk lavuk hareketler yaparak, böyle yaparak anca maç kazanırsın kanka.
Aynen. Ben size birazdan takımları tanıtayım, sonra maçımıza geçelim. Arkadaşlar takımları gördünüz. Ondan önce bir Can'ın... Oğlum bu saç ne Can?
Oğlum bu ne lan amına?
Yani.
Erkek değil mi yeter lan?
Oğlum erkekliğiniz biter lan.
Aynen. Arkadaşlar boyattım.
Ama iyi olmuş ya. Ama biraz daha şu önleri uzatsan daha iyi. Tam bir Icardi gibi olurdun yani.
Değil mi? Aynen. Bir de ben böyle istiyorum
Ne lan bu?
Bu arada bugün ilk defa Can benden değil.
yani.
Herkes diyor Can çok iyi, Can çok iyi. Can bugün iyi mi kötü mü belli edecek yani.
Hayırdır kanka, bu Icardi havalarına mı giriyor? 2 gol atıyor burada ya, Icardi havalarına giriyor.
İşte bakalım ben yokken oynayabilecek mi Can, ben çok merak ediyorum. Pastladı.
Icardi değil arkadaşlar. Ciro Immobile.
Immobile.
Neyse arkadaşlar bize fazla uzatmadan maçımıza geçelim. Bu arada onlar bir fazla olabilir.
Hadi.
Fark etmez.
Onlar bir kişi fazla olsun ya, biz değiliz kanka zaten.
Zaten biz komple sakat takımıyız. Sakatız yani.
Aynen öyle.
Benim ağlarım var, senin de var.
Benim babam şey diyor, ben sizin yaşınızdayken benim Ronaldo Messi şey, beni antrenmana çağırdı gitmiyordum diyor babam.
Tabii.
Videoya geçiyoruz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Hadi.
Hadi. Şu anda maç 1-0 oldu. Maç basit gözüküyor ama belli olmaz. Karşı takım çok genç. Can var, Bilal var.
Hakan Çalhanoğlu burada.
Muhammed girecek. Umut abiye attırdım bir gol. Şu anda 1-0. Yavaş yavaş ısınıyoruz maça, bakalım.
40 santim kanka.
Bir ekmek aldım eve gidiyorum.
Şunları Metospor'da yapamıyorum kanka.
İyi attı ama.
Devam, devam.
Arkadaşlar yani bundan 2 gün önce şu baş parmağımda bir sıkıntı oldu. Ayağımı tam zor basıyorum yani. Oynayamazsam kusura bakmayın ama maç iyi gidiyor, güzel.
Arkadaşlar kardeşim çıktı, onun yerine ben girdim.
Fazla oynamıyoruz diye şu an bak ne oldu? 19 öne geçti.
Uf.
Bu sefer ne işte?
All the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I be getting loud, never doubt, not what I'm about. I be loud, it be raining now, I keep making sound, so I know I'm legend bound.
Arkadaşlar maç bitti. 16'ya 15 yendik. Abi ne düşünüyorsun? <laughs> Yine kaybettiniz.
<laughs> Evet, yine kaybettik. Ama güzel maç oldu.
Oldu.
Keyifli oldu.
Zorladınız bu arada bizi ya.
Ya evet ama ya bir iki takım böyle takviyemiz olsa daha iyi olacağını düşünüyorum.
Bir Batuhan vardı defans, o gelmedi, gelemedi bugün.
Öyle mi?
Sağlam Hüseyin gibi. Defansı beğendin mi abi?
İyi, Hüseyin maşallah beton çocuk ya.
Bizim defansta kimse yoktu.
Yine kule gibi Hüseyin var.
Hüseyin var ama bizim 6 kişi de şeyde, forvetteydi. O yüzden defansta kimse kalmadığı için.
Yine Can'la birer gol attı. İyiydi bence yani.
Can da 2 tane gol attı. 2 tane mi attı? Bir tane attı. Diğer maçlarda böyle değildin.
Bir tane mi attın?
Ben dedim o top dışarı çıkacağım.
Bir tane mi attın? Yok.
Senin yüzünden yenildik.
Sen iki attın. Penaltıyı da attın.
Penaltıyı da sana attım.
4 tane oluyor o zaman. <laughs>
Yok 8 tane oluyor.
Her maçta ama biz fazla oynamadığımız halde aldık ya.
Aynen, siz fazla bastırmadınız. Biz de işte yaşlı olduğumuz için.
Demek ki biz sizden daha iyiyiz.
He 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 oho.
Evet, çok doğru.